Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalan Dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yalan Dizisi'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Yalan Dizisi yeni başlamış bir dizi ve gerçekten gerek konusu gerek oyuncu kadrosuyla bizleri heyecanlandırmaya ve merak uyandırmaya devam ediyor. Peki sizler Yalan Dizisi'nin konusunu nasıl buldunuz ve en beğendiğiniz oyuncusu, karakteri hangisi? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Melike'nin tabii ki de hayatının ön planda alındığı bir yalan dizisi. Bakalım arkadaşlar, Melike kendisine atılan bu suçtan kurtulabilecek mi ve arkadaşlar intikamını alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki arkadaşlar önümüzdeki sezonda da devam kararı alabilir diye düşünüyorum ve erken final yapmaz ve kaliteli bir dizi olduğunu düşünüyorum ve önümüzdeki bölümlerde de artık reytinglerinin yavaş yavaş artacağını düşünüyorum. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.